Nefsini ıslah edemeyen başkasını ıslah edemez. Fakat şu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak Kur'an'da da buyuruyor ya, sana hakaret edenlere, seni rencide edenlere, sözünü dinlemeyecek olanlara selam de geç. Karşılık vermeye bile tenezzül etme çünkü onlar karşılığa değmez. Anlamazlar çünkü. Onlarla uğraşma. Onlara bakma bile. Mesela sohbeti Kur'an'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yasin-i Şerif'teki ayet-i kerime var ya böyle. Evet, evelem yarav insan enne halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasibun mübin ayeti kerimesinin nazil olduğu zaman da bir kafir böyle bir Arap geliyor, kafir. Elinde bir insan kaval kemiğini almış, eliyle kırıyor, ayağının altında eziyor diyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne atıyor. Diyor ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, insanı bak bu hale getirdim ben, ezdim, toz haline getirdim, bir daha dirilmez diyor. Böyle bir şey yok diyor. Maksadı anlamak değil, hikmetini sormak değil. Yani bu devrin tabiriyle sabotaj yapacak orada. Değil mi? Efendimizin ifadesi şu. Allah seni parmak ucuna kadar diriltip cehenneme atmaya gücü yeter. Terk et burayı. Diğer taraftan da şu. Kendi arkadaşlarımızla, mümin kardeşlerimizle beraber olup dersimizi okuyacağız. Başka şeylerle meşgul olmamak lazım. Kabre tek gireceğim. Ve bana sorulacak olan soru şu Allah tarafından. Men Rabbüke, beni tanıdın mı? Nev-i beşerin en büyük davası imanlı kabre girmektir. O dördüncü meseleyi kendimize rehber edinmek lazım. Dördüncü mesele. İşte dünya harbi oluyor. Üstada soruyorlar. Hiç bakmıyorsun, ilgilenmiyorsun. Bundan daha büyük bir mesele mi var? Evet diyor. Daha büyük bir mesele var. Ömür sermayesi pek kısa, lüzumlu işler pek çok. Ha burada bakmıyorsun, ilgilenmiyorsun şu. Zulme taraf mısın? Haşa. Zulme taraf olan zalimdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Zulme meyletmeyin. Yoksa size cehennem ateşi dokunur. Meyil bile etmeyin. Taraf olmayın. Meyil etmeyin. Fakat burada zulme meyletmek değil. Vazifeni yapıp vazifeyle karışmamak, lüzumlu işler pek çoktur. Elinden gelen budur. Ve kendi derdinle meşgul olmak. Kendi derdinden maksat şu. Ailen, komşuların, arkadaşların, yakın çevren. Benim derdim iman. En büyük musibetse ebedi hapsi ebedi olan cehennemden kurtulmak. Gelin beraber Rabbimize dua edelim, kurtulalım. Ve hiçbir çıkarım da yok. Hiçbir beklentim de yok. Hiçbir iddiam da yok. Hiçbir şey de istemiyorum sizden. Çünkü diyor Peygamber Efendimiz'e ittiba ettiğimiz için in ecre illa alallah. Onlar ecirlerini Allah'tan isterler. Allah'tan başka o ecri kimse veremez.